Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Newton renk çarkını hep beraber yapacağız. Ben üç tane hazırladım. Bir tane de video karşınızda sizlerle beraber yapacağız. Arkadaşlar çok vakit kaybetmeden önce introyu seyredelim, sonra videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, videoya yavaş yavaş geçebiliriz. Ne yapacağız demiştik? Newton renk çarpı, çarkı yapacağız. Önce nedir bu? Ben de yeni araştırdım. Çok fazla bilgim yoktu. Newton bu deneyle gökkuşağındaki renklerin beyaz ışığı oluşturduğunu kanıtlamış, kanıtlamaya çalışmış. Tam e, detaylı bilgim yok. Yani e, gökkuşağındaki renkler hızlıca çevrildiği zaman, döndürüldüğü zaman beyaz ışık veriyor ortaya. Gerçekten de o şekilde. Şöyle bir renk çarkı hazırlıyorsunuz. Bunu hızlıca bir mekanizmayla çevirdiğiniz zaman ortaya beyaz bir görüntü çıkıyor. Newton bunu e, yapmaya çalışmış, yapmış. Biz de bunun şu anki güncel versiyonuyla bir maketini hazırlayacağız arkadaşlar. Önce malzemeleri anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra nasıl yapacağız buna geçeceğiz. Ben şimdi dediğim gibi dört ayrı renk skalası olan bir maket ortaya çıkartacağım için dört ayrı şey hazırladım. O yüzden siz de bir tane yapacaksınız, saydığım malzemeleri çarpı bir olarak algılayacaksınız. Ama bir, iki, üç, dört ya da daha fazla yapacaksanız, kaç tane yapacaksanız malzemeleri çarpı o kadar olarak hesaplayın arkadaşlar. Şöyle bir mukavva zemin hazırladım. Bunun boyutu neymiş? on yediye on dört gibi bir boyutu var. Böyle bir e, zemin. Bunu zemin olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu mukavvadır. Renk çarkı ben dört ayrı şekilde hazırlamıştım. dört ayrı şekilde hazırladık. Bunun da çapı on iki, yani yarıçapı altı olan e, dört tane daire hazırladım. Bunları üç altılı bir parçaya böldüm. Ama daha farklı renklendirebilirsiniz. Bu renkleri arttırabilirsiniz. Farklı boyalarla boyayabilirsiniz. Biz burada pastel boya ile boyadık. Ama sanki guaj boya ya da akrilik boya ile boyansa biraz daha güzel olur arkadaşlar. Bu. Biz bunu pille çevireceğiz. Otomatik olarak çevireceğimiz için elektrik devresine ihtiyacımız var. Bunun için bir tane pil yatağı. Ben ikili pil yatağı kullanıyorum. Tabii ikili pil yatağı olduğu için iki tane pile ihtiyacımız var. Bir tane anahtar. Devreyi açıp kapatacak bir anahtara ihtiyacımız var. Elektrik motoruna ihtiyacımız var. D C klasik e, kırtasiyelerde bulacağınız, bulabileceğiniz oyuncakların içerisinden çıkan klasik elektrik motoru.
Kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve şöyle on santimlik bir boru kestim. Bunun yerine bir ahşap kullanabilirsiniz. Farklı kartondan e, tuvalet kağıdı rulosu, havlu peçete rulosu kullanabilirsiniz. Farklı bir şey de kullanabilirsiniz. on santimlik bir parça kestim arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini silikonla yapıştıracağım. Silikon daha hızlı, daha kolay sonuç verdiği için ben silikon kullanıyorum arkadaşlar. Silikonla yapıştıracağım. Bundan sonrasını anlatmayacağım. Ee, videonun içerisinde sormak istediğiniz bir şey olursa videoda yorumlara sorabilirsiniz. En son toplu bir görüntüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Kabaca bir görüntüyü ön bir bilgi olsun diye göstereyim. Ne çıkacak ortaya. Tersten görüntüsü de bu arkadaşlar. Şimdi bu bağlantıyı nasıl yapıyoruz? Ona geçelim. Arkadaşlar ilk başta önce Newton çarkımızın tam ortasından motorun geçeceği için bir delik açıyoruz. Tam ortasından bir delik açtık. Önce motoru ben ters taraftan bir geçirip genişletiyorum. Anlatmayacağım demiştim ama anlatırsam sanki daha iyi olacak. Ters tarafından geçirdim. Bu taraftan şöyle silikonla yapıştıracağız bunu arkadaşlar. Bunu silikonla yapıştıralım. Bu kururken sonra diğerine başlarız. Yapıştırdıktan sonra motorun tam dik durduğundan emin olun. Öyle kurusun. Sonra böyle yalpayarak, yalpalayarak dönebilir. Bu okey. Bu kavağımızın tam ortasına bu on santimlik borumuzu bir yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hatta tam ortasından biraz daha öne yakın olacak şekilde. Motoru bunun üzerine yapıştıracağız ama motorumuz daha kurumadı, kuruyor. O kururken pil yatağını yapıştıralım arkadaşlar. Silikon daha çabuk sonuç verdiği için silikon kullandığımı söylemiştim. Tam böyle ortaya gelecek şekilde şöyle göstereyim. Pil yatağımızı yapıştırdık. Sonra anahtarımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Anahtarımızı da yapıştırdık. Bu da kurusun. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra bağlantılarını yapacağız. Şimdi motorumuz da kurudu silikonu. Onu da buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Silikonu ortaya hizalı bir şekilde Yapıştırdık. Şimdi yavaş yavaş bağlantısını yapacağız. İlk önce ben e, pilden gelen siyah kabloyu anahtarın bir ucuna bağlantısını yapıyorum. Sonra motorun bir bağlantı noktasına kırmızı kablonun bir tanesini bağlıyorum. Sonra bu kırmızı kabloyu pil yatağından gelen pille kabloyla birleştiriyoruz. Daha sonra da motorun diğer bağlantı noktasına siyah kabloyu bağlayıp onu da anahtarımızın diğer kısmına, yani şu boşta kalan diğer kısmına bağlıyoruz arkadaşlar. Ortaya şöyle bir görüntü çıkıyor. Bu kabloları da bir elektrik bandıyla ben bantlıyorum. Yani bantlamayabilirsiniz de. İlla elektrik bandı kullanın, kullanmanıza da gerek yok. Evde varsa herhangi bir bant, onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görüntümüz bu. Evet arkadaşlar. Çıkan şeyler bunlar. Şimdi arkadaşlar çalıştırarak nasıl bir görüntü olduğuna birazdan bakabiliriz. Burayı bir toparlayayım. En son çalışma videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim maketlerim hazır. dört tane ayrı Newton renk çarkı yaptım ben. E, hepsi farklı boyanmış. Farklı renk dizilimiyle boyanmış. dört tane ayrı yaptım. E, siz de e, kaç tane istiyorsanız, hatta bir tane de öğretmen artık ne dediyse ona göre bu deneyi, bu maketi yapabilirsiniz. Şimdi bir tanesini deneyelim. Newton çarkımız dönüyor. Rengarenkti. Direkt renkler kayboldu. Açık krem, beyaz tarzında bir renge dönüştü. Şimdi kapatıyorum. Yavaşladıkça renkler tekrardan gelecek.
Bizim maketimiz bu kadar. Yeni maketlerle, yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atarsanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Çünkü abonelikler ve beğeniler bizlere motivasyon sağlıyor. Yeni videolarla, yeni projelerle karşınızda olmamız için bizi destekliyor. Sizden bu destekleri bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.